Ege ile Akdeniz'in kucaklaştığı noktada yer alan Datça, yalnızca doğal güzellikleriyle değil, isminin kökeniyle de dikkat çekiyor. Peki, Türkiye'nin en özel yarımadalarından biri olan Datça ismini nereden alıyor? Bu sorunun cevabı, antik çağlardan bugüne uzanan derin bir geçmişi ortaya koyuyor. Datça isminin kökeni, antik çağlarda bu bölgede kurulan Knidos kentine kadar dayanıyor. Antik Yunan döneminde önemli bir bilim, sanat ve ticaret merkezi olan Knidos, bugünkü Datça Yarımadası'nın batı ucunda yer alıyordu. Zamanla bölgenin adı, çevredeki halklar ve medeniyetlerin etkisiyle değişim geçirdi. Osmanlı döneminde bölgeye verilen isim Dadya ya da Tadya olarak kayıtlara geçti. Bu isim zamanla halk arasında telaffuza uygun hale getirilerek Datça biçimini aldı. Bazı kaynaklara göre bu dönüşüm bölgenin telaffuz zorluğu nedeniyle halk dilinde evrilmesinden kaynaklandı. Resmi kayıtlarda ise Datça ismi yirminci yüzyıl başlarında yaygınlaştı ve kalıcı hale geldi. Datça, tarih boyunca Karyalılar, Dorlar, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar gibi pek çok medeniyete ev sahipliği yaptı. Bu kültürel çeşitlilik isminin etimolojik yolculuğuna da yansımış durumda. Bugün Datça ismi sadece bir yerleşim yerini değil, binlerce yıllık geçmişi, zengin kültürü ve doğa ile iç içe yaşamı simgeliyor. Bugün Datça hem tarihi dokusu hem de eşsiz doğasıyla tatilcilerin gözde duraklarından biri olmaya devam ediyor. Sakinliği, berrak koyları ve organik yaşam tarzıyla dikkat çeken bu yarımada, adının ardındaki tarihi zenginliğiyle de meraklılarına çok şey anlatıyor.